Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Minecraft Aternos sunucu kuruyoruz. Sunucu kurduk arkadaşlar. Ee, biz kuzenimle ev yaptık. Ama kuzenim şu an oyunda diye burası kuzenimin evi. Yalnız şunu ben yaptım. Kuzenimi. Burası kuzenim maden yaptı buraya. Burada ben iki katlı ev yaptım ama bunun için harbi harbi çok uğraştım. Burada şey var, elmas falan var böyle. İkinci katta hiçbir şey yok ama. İkinci kat sadece havalı görünmesi için yaptım büyük ihtimalle. Buraya bir tane böyle maden gibi ama ben burayı böyle komple şeyle kaplayacağım. Şey olacak. Güzel bir. Ne diyeyim ona? Aha gitti. Lan burada kömür vardı. Kömür var idi. Markiye. Oğlum çok korkunç gözükmüyor mu? Bir şey olmadı. Arkadaşlar Aternos sunucuya isteyen gelebilir. Ben yemeyeceğim ki abi. Tek de yemeyeceğim çünkü altmış dört tane var. Ve bunu yemeyeceğim. Arkadaşlar bunu neden bu şekilde altmış dört tane tuttuğumu ve neden zırhlarımın zaten daha dün akşam yapıp oyundan çıktım. O odunu da arkadaşlar kastım. Gördüğünüz gibi fidanları geri ekiyorum. O yüzden her yer gene hala ağaç. Arkadaşlar bu fidanı bulmak çok uğraştırdı. O yüzden çok zor yaptım bu ağaçları. Ya bu ağaçlar gerçi ne bileyim. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. Şimdi aslında benim ee, şuradan güzel bir demir eşyalar yapmam lazım. Kendime. Veya maden yapmam gerek. Yani iki tane demir tamam. Ha, burada da dört tane var. Oha lan demirin üstüne. Vallahi. Altı taneyle e, kendimize gelelim acıya. Önce bir demir kazma çekelim diyeceğim. Çubuk yok. Çubuk istiyorum. on iki tane yeter.
Öncelikle buradan kazmayı kesin çekiyoruz zaten. üç demir kaldı. iki demiriyle zaten demir kılıç yapacak bir şey yok. Bir de kalkan çekiyoruz. Ha bu da nerede dursun? Neyin neyini? Hadi lan şöyle olsun. Oğlum kılıçta yansıma bak bunda yok. Ama demir eşyalarda var. Onu bile yapmış lan adamlar. Bak hele. Yansıma yok. Eşyaları yaptım. Bunu böyle tutabiliyorum değil mi? Tamam. Ama şöyle yapsak bunu da bununla yer değiştirip bunu en sona atalım. Ama dur. Şöyle önemli bir şey. Şunu şöyle. Böyle böyle. Tamam. Şu an süper oldu. Şimdi e, adayı gezeceğim. Evi bulabilir miyim bilmiyorum. Koordinatlarını çünkü ezberlemedim. Evi bulamazsam öleceğim. Envanter koruma açık. Ya da en kötü ölemezsem kendime kill çekeceğim. Aternos'tan. Adayı keşfedeceğim. Adada zaten hemen şu tarafta doğduğumuz gibi ev yaptık. Doğduğumuz gibi ev yaptık da bura ada değil bence. Yani. Bir tık evden hadi lan. Gece olsun da zombilerle kapışak lan. Üstümüz kırılsın azıcık. Ya bu video dur lan, şunlar kırak hadi. Normalde kesmiyorum da. Var ya kendime. Arkadaşlar bu demir baltayı da zaten daha yeni yaptım. O yüzden bu kadar az canım. Yoksa ben e, yani taht, tahta balta falan kullanıyordum. Taş balta kullanıyordum ama şimdi artık demire geçtim çünkü demirim var. Ama bitti gerçi de. Aslında elmas yapabilirim. on sekiz tane elmas. Ama yapmayacağım. Kırılan olsun. Kaç oldu bakalım. Oha lan ne ara yirmi tane? yirmi altı tane. yirmi tane. Ne dedim yanlışlıkla orada.
Arkadaşlar ana. Lan kemiğim yok lan. Seni gömeceğim buraya. Bu da sen gel. Sen gel. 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 Ben seni eve götüreceğim. Bunu vallahi ben eve götüreceğim hacı. Gel. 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 Geri zekalı. Gel la gel. Sen benim artık arkadaşım olacaksın. Seni evcilleştireceğim yani. Hadi lan. Hadi lan. Ah, gel. Gel geri zekalı. Gel. Ya gelmezsen gelme lan, etimi de boşa yedin zaten geri zekalı. Kıymak istemiyorum ama gelmiyor ki. Ben niye öldürdüm lan? Şimdi bir daha bir şey diyeyim. Duramıyorum. Bu ne bilinmeyen ta. Hı. Nasıl oluyordu? dört R miydi? Shader'lar yeniden yüklendi. <laughs> Arkadaşlar. Abi stek olmuş oğlum. Ben yaklaşmayayım ya. Arkadaşlar. Bir saniye geliyorum. Ee, şuradan bir durduracağım. Arkadaşlar e, sesim heh, tamam geliyor. Yerinden şey yaptım. Ve akşam alıyor çok. on on beş dakika falan olacak zaten. Çok çekmeyeceğim. İnşallah yükleyebilirim ya. Yükleyemezsem büyük ihtimalle videosuz kalacağım. Attığım. Eğer atarsam attığım gün olacak. Atamazsam veya daha sonra geç bunu bilemeyeceksiniz. Bu neyse.
Burada bir şey hareket ediyor da sanırsam örümcek. Bir anda inşallah arkamdan creeper gelmez bak. Gelirse sinirim bozulur. Bu hareket eden şey inekmiş lan. Hop lan beni. Eş şöyle şey. Ben şöyle bir hafiften bir demir kılıç çekeyim. Hava çok akşam. Kaç oha. Full süte yakın oldu lan. Or, or, ormandaki ağaçlar bitmesi imkansız gibi bir şey. Tavuğu creeper sandım şeyin aralarında. Oğlum bu normaldeydi. Mod normaldeydi. Niye dolmuyor acaba? Allah Allah, ben normal almış. Tek geliyor mu? Tek atacağım. Dağıtmayacağım. Balta yavaştan kırılmaya başladı gibi. Yani yarıya geldi kırılmaya başladı. Hop tek. Hop tek hop tek oynayalım. Bakalım kaç dakika. Ben ne yaptım? Dur, acil kaç dakika olduğuna bakmam gerekiyor. on bir dakika. He, ben kronometre tutuyorum arkadaşlar yandan. Onun süresine bakıyorum. O sekiz dakikadaydı. Ben bunun kronometreyi açmayı unutmuşum. Neyse. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ana bu yana oynayalım.
Arkadaşlar Aternos sunucusu Fabric, yani mod yükleyeceğim zaten. Mod hatta yüklü bir iki tane. Bende Fabric A P Shader var. Normalde Forge kuracaktım da sildim sonra. Şimdi bir sürü dert ya. Aha, ilk zombimizle karşılaştık. Suriye. Suriyeli. Suriyeli. Çok kötü kombatım var. Kombatım iğrenç. Bir zombi daha. Lan. Deli ölmüyor. Aa, şuradan zombi. Gel lan. Oha. Geber artık. Tahta kılıçla savaşacağım lan. Gel. Gel. Geçebiliyor musun? Full H S atıyorum lan. H S diyor. Ben demir kılıca geçeyim. Ben mal gibi niye oynuyorum? Geri zekalı ya. Gelin lan, gelin lan. Kuş, kuş, kuş. Korktum ya. Ben araya sıkıştırdılar. Oklandık. Sırtımızdan vurdular.
Yani arkadaşlar bak burada düzlük de var. Zaten biz buraya taşınmayı büyük ihtimalle kuzenimle. Burası çok daha iyi. O ağaçlık alan ve sudan. Burası bir daha değilmiş, en azından onu öğrendim. Gezeceğiz. Bakalım. F üç neyse basmayayım ya. Bak ben Q'ya basıyorum, W'ye basacağım yine. Hep sürekli. Hep. Ben niye bu kadar çok acıkıyorum? Gidelim. Yiyeceğim ya bu ihtimalle bunu. Evet, gene yansıma yapıyor bak. Bu bug'lı. Bak bunda var mı? Vardır büyük ihtimal. Aynen bak. Bazen oluyor bunda da. Bak. İleride zombiler var. Baba nasıl gidiyor bana? Kıyar. Gel. Kabadayı. Sen gel lan. Kabadayıya bak beni it. At buldum. Eğer var mıydı ya, bende yoktu galiba. Seni süremeyeceğim zaten, boşuna şey yap. Gidiyorum başka diğerlere. Evimden uzak. Ana, eyvah. Tufan. Eyvah. Tufan. Eyvah. Tufan. Geber. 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 Salak. Salak. Vurma beni. Vurma. Geri zekalı. Vurma. Vurma. Eğimim de yok zaten. Burada birkaç iskelet daha var. Bunları da alalım. Gel buraya. Canım çok az benim. Kalkan gelişimi kazandım. Canım dolana kadar böyleyim. Geri zekalı. Aptal. Selamun aleyküm koyunlar. Selamun aleyküm. Merhaba.
Selamı. Sen yemek olacaksın. Siz de gelin. Kaçma kaçma. Gel. Gel gel. Arkadaşlar gelecekler için koyun topluyorum. Yatak yaparız onları. Gel buraya. Kaçma. Orada az daha koyun. Kaç? dokuz gibi. Şu an gelen üç kişiye yatak yapabilirim. dört olacak yani. Hatta biraz da. Koş. O birazcık daha bir şey. Benim X P'm artsın yani. Azıcık. Fake atıyor bir de. Obo, abo. Senin yanlışlıkla anneni öldürdüm lan. Sen büyü ol. Ben çok koştuğum için çok acıklıyım. Yapacak bir şey yok. Tamam ne kadar? Kim bilir video var ya şu an kaç dakika oldu arkadaşlar? yirmi dakika olmuştu. Ben öleceğim zaten de. Birazdan bilerek eve gelerek koyunlar var.
Ne koyun? Abi ben bunu... Gel buraya. Bu ne? Vallahi ben koymadım. Bunu ben koyun çıktı. Ve bu videodaydı. Ben bu videoyu silmem. Oyunun en nadir şeylerinden. Bak ben koyduysam var ya. Yemin ederim ki koymadım. Yemin ediyorum bak. Normalde yanıma alırdım da evden çok uzaktayız. Kayışım da yok. Mecbur. Mecbur, mecbur. Pembe koyun. Aa köy bulduk la. Evi, evi terk ediyoruz. Şaka şaka elmaslarım var oğlum. Köyü yağmalarım, ölürüm. Ama buraya köy yok. Tek bir ev var. Köy, köy de yok. Oo. Steel, steel. Steel, steel. Zümrüt. Hem alalım. Neyin? Tabii ki de pembe. <laughs> Tabii ki de bunun yerine. Kitabı da tabii ki de bu üç toprağın yerine. Bakın arkadaşlar mod var. Ha ha ha, mod var tabii ki de. Sunucu modlu sunucu. Modlu şey varmış. Survivor. Survivor. Ama hiç kimse yok. Bir kuzenim vardı. Zaten modları da yükledim. Şimdi kuzenim zaten bayağı da yani zaten sunucu daha yeni. Kuzenim sadece bir, bir gün girdi oyuna. Onda da zaten çok bir şey gelişememişti. Bir ev yapmıştı. Tüm evi ben şey yaptım. Demir golem seni keser miyim bilmiyorum. Tamam. Kömür bir tanecik. Hem bunu alabilirim aslında. Ama yok. İstemiyorum kömürümüzü. Ne lan bu açma sesi geldi. Aa, ay. Tezgah lan bu. Aynı evdeki. Ha bak bunu alabilirim kanka. Bunu alabilirim. Bunu alalım. Neyin yerine alalım? Lan aa keşke kemik var şu an. Bence üç ipi Feda ediyoruz. Ama üç ipi feda ediyoruz. Git git ya. Artık ettik. Aa, şunları alalım. Lazım olur. Hep tüm köydekiler toplanmayacağım. Suya atlama. Samal balyaları. <gasps> Eğer. Benim ceket var mı? Bu eğeri almam lazım. Çürük etleri niye aldım ki zaten? Bak bunlar da, bu da alınır ha. Bunu da alırım. Özellikle şu. Şimdi ne yapma, ne atmam lazım artık? Yani deri. Bir zahmet. Deri yerine bunlar. Ekmek, ekmek, yemek. Heh, bunları alalım bir de. Bunlar içinde sanırsam artık kitap. Yani evet, yapacak bir şey yok. Atalım gitsin. Ben ne içiyorum? Ölsünler. Aa, benim oldu artık. Aa. Oğlum buraya çok iyi ev yapılır lan. Ana! Arkadaşlar e, buranın şeylerini alın. E, buranın fotoğraflarını buranın fotoğrafını almam lazım benim. Çok acil hem de. Tam ev yapmalık şey. Bakalım. Güzel çıkmış mı? Tamam. Bakalım. Kronometre hala çalışıyor. Tabii bir şey daha var. Tamam arkadaşlar. Ee, şuradan. Burası iyi gibi. Buraya bakmış mıydım? Yok da bir şey de yok zaten. Elimdeki fırsatları değerlendirememek üzücü.
Gel buraya koy. Arkadaşlar oyuna gelmeniz için Fabric indirmeniz gerekiyor. Mod indirmeniz gerekiyor. Bilmiyorum, Forge olursa aynı modu kurunca oyuna giriliyor mu onu denemedim. At mı var orada? Aha. Kanka atım olabilir ha. At. At gel buraya. Gel gel. Elma. Elma istiyor. Hı? Elma. Elma. Ha, dur bakayım sana deneyelim bir de. Hepsi böyle sonra inatçı. Lan! Domuz koyun sandım la. Neyse lan şunu alak, şu tek takılıyor. Gel. Bak hepsini aha. Tamam. Sen. Evet atım oldu. Çok iyi bir şey bu. At dur yerinde. Atım oldu lan. Videoyu birazdan kapatacağım ama. Oyundan da çıkmam gerekiyor çünkü gece oluyor. Bence hatta çıkalım arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.